I find a way to block it. I go la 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 la.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizler PvP maceraların ikinci bölümünü oynuyorum. Yanımda yine hiç kimse yok. Adam da oklanmıyor lan. Abi yan artık ya. Kastı. Oha be. Ya senin. Oho. Tamam abi, tamam. Ya senin. Abi bak, makro basacağım göreceksin ama. Allah'ım. Ya yemek de yedirtmiyor. Arkadaşlar burada tek çare dalmak. Kaybedeceğiz ama. Ve evet, kaybettik. İkinci partta görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adam Golden Apple. Arkadaşlar ikisini de kaybettik ama birinci bölümde de ikisini kazandık. Şu an eşit. Üçüncü bölümde iyi bir şey olur inşallah. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.